Merhaba arkadaşlar. Ben öncelikle bu videoyu iki kez çekmeye çalıştım. Ve öncelikle bu videoda edit olmayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Başlayalım şimdi. Bir dakika. Tamam. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz PKXD'de kulüpler var. Bu videoda kulüplerdeki puanımı arttırmaya çalışacağım. Şimdi ben 75 puanım ya. Ben kaç yapabilirim puan?
Buz yiyecek misin?
Yok.
İstemiyorum.
Şimdi arkadaşlar nasıl desem 55'te 20 80 80 tane daha puan alabilirim ki arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videoda kulüp puanımı mı arttırmaya çalışayım yoksa takaslarla mı ilgileneyim? Bundan lütfen bahsedin. Durun. Takas bölgesine gitmeyi unuttuk. Bu arada arkadaşlar sesim daha iyi gelsin diye telefon normal oyuncu gibi tutmuyorum. Farklı bir biçimde tutuyorum. Belki çok ilerleyen videolarda gösteririm. Şu uyku ayıcığı var. Deneyelim. Öncelikle yine edit olmayacak. O yüzden her dediğimi iyi dinleyin. Ve eğer duyamazsanız geri alın videoyu. Arkadaşlar şu lan hayır. Şunu evet hadi. Ya İnşallah kabul eder. Bu arada arkadaşlar telefondan sesim çok kötü geliyor. Bunun için özür dilerim. Çok ilerlediğimiz zaman belki mikrofon ve kamera alacağım. O yüzden lütfen kanalıma abone olup like atın.
Of. Gelmiyorsa gidelim. Aynen. Arkadaşlar bu arada video biraz kısa sürecek. Bu arada size göstereceğim bir şey. Ben bu videoyu iki kez çekmeye çalıştım. Ve durun. Sıkı durun. Arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Ben bunu 40 elmasa aldım. Ama bunu iki kez almama rağmen gülümseyen kedi ve Van kedisi çıktı. Göstereyim. Van kedisini görmüşsünüzdür. Ama gülümseyen kediyi çok büyük ihtimal görmediniz. İşte burada arkadaşlar. Bu arada bazı hediye edenler oldu bana bir şeyler. Bakın burada gülümseyen kedi. Ve arkadaşlar böyle. Şimdi bu neymiş? Tamam. Of. Şu Work of Heart ayıcığına şey yapalım, takas isteği. Hadi hadi lütfen lütfen lütfen. İnşallah ayıcık alabilirim. <laughs> Ayıcıklar paralı olduğu için. Bu arada ben neden o 40 elmaslık kutudan 2 tane aldım ve bir daha alacağımı sorursanız. Şöyle şu iki ayaklı kurmalı tavşan diyor arkadaşlar. Bu iki ayaklı kurmalı tavşan aslında paralı, 21 dolar veya TL. Yani bunu takasa koyarak ayıcık alabiliriz. O yüzden. Bir dakika arkadaşlar, sesim gidecek. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar sessiz olacak bu ortam. O yüzden 3, 2, 1 tıp.
Şimdi şakaydı. AFK. Arkadaşlar, bu arada geçebilirsiniz ve tuvalette değildim, merak etmeyin. AFK bıraktım onu. Şimdi arkadaşlar bu videoda bir şey yapamadık. Ah. Arkadaşlar bu arada evimi şöyle yaptım. Çarktan çıktı. Aa, bir daha beğenmiş evimi. Eğer kimsen sağ ol.
Parayı göndereyim. Valla şey de göndereyim istiyorsan. Al al. Poyraz dayın istiyor.
Dayı. İyiyim, sen ne yaptın? Güzel geçti. Sen duymadın mı?
Ha, bir tane sayfa okumamı istediler falan. Okudum.
Güzel mi okudun?
Evet.
Aferin sana. Başka neler sordular?
Hayatın nasıl geçiyor dedi falan. İyi.
İyi. Dayını sordular mı?
Sordular.
He, sordular mı? Dedim mi? Şu dayı, şuradaki adam benim dayım diye.
Yok, onu demedim.
Demedim ben.
Zaten biliyordu.
İyi bakalım. İyi. Hocan o olacak, haberin olsun.
Tamam.
Tamam.
Onu seçmiş zaten.
Okey.
İyi. Tamam.
Erkekler aksi oluyor diye onu seçmiş. Erkekler aksi oluyor diye onu seçmiş.
Arkadaşlar. Dayımla konuştum. Şimdi hadi. Küçücük bir ayıcık varmış. Hadi hadi hadi. Lütfen. Hangi? Hadi. Ne olacak? Ya tamam. Vereceğim bakalım ne olacak. Ya hayır. Tabii ki hayır. Güzel bir şey koy. Daha fazla. Arkadaşlar o zaman video buraya kadardı. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Edit yapmayacağım. Söylemiştim. Bir kere daha söylüyorum. Like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Kanalımda bir düşüş var lütfen. Bu arada video 12 dakika oluyor. Tam 12 dakika.